Bugün birlikte bir sürü kutu biriktirdim. 9 tane kutumuz var. Onları açacağız. Bakalım kim var?
Arkadaşlar bu arada başka bir hesap.
Aynen. Şimdi bir şey çıkmadı.
Adı Tomar 750.
3 yazdı, 116 altın dedi, bir şey çıkmadı. Bir şey çıkacak ama. Mega kutu 4 yazdı, çıkmadı. Çıktı Barley.
Çıkıyor. Barley sevinme.
Barley çıktı.
Arkadaşlar bu arada bayağı ezik bir hesap. Bir saniye bekleyin.
Şu an 6 karakteri vardı en son.
Bir saniye.
Dur bakayım. Hemen hesabı göstereyim size.
Böyle bir şey. Çok düşük kupalı.
Bakın. Evet. Görevleri yapıyordum ben de.
Telefondan.
Büyük kutu 133 altın. Savaş kutusu.
Yavaş tıkla.
Az kaldı kutularımız. Mega kutu yok. Çok az kaldı. O kar çıktı.
Savaş kutusundan bana ilk başta Rosa'dan başka bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Carly yine savaş kutusundan yine kar çıktı. Bana başka sefer de çıkmıştı. 58 altın yedi, hiçbir şey çıkmadı. Şu an hesabımıza 2 tane karakter çıkarttık arkadaşlar. Carla, Barley.
Gel bir tane maç atalım ve videoyu bitirelim.
Dur. Görevler olan bir savaşçı zaten.
Arkadaşlar bir saniye. İki maç yapacağız. Bir tanesi Necati oynayacak, bir tanesini ben. İlk sen oyna.
Tamam. Dur şunları yükselteyim.
Arkadaşlar tabletten hesap olmadı, tabletteki hesap olmadığı için buradan çekiyoruz.
Shelly'nin hangi görevleri varmış arkadaşlar? Onlara şimdi işte böyle birkaç görevimiz vardı.
Tamam arkadaşlar.
Aa durun, bununkini yapalım arkadaşlar. Bununkini yapalım.
Niye savaş topuna girdin? Tek oynasaydık keşke.
Abi
Biz pardon arkadaşlar.
devam ediyoruz. Kameradan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk ben şöyle bir sana vurayım. Bir kill aldık.
Ben Shelly ile gireceğim.
Gol be. Tomar 753.
Uzun zamandır video atmıyor herhalde hocam.
Aynen.
Pardon.
<laughs> 3 gün gibi bir şey oldu. Ya da 4 gün, 5 gün.
<laughs> Arkadaşlar abone 6'dan yükselmiyor maalesef. Kanalda birçok video var.
Ama 6 aboneyiz işte.
Dırırı. Ayı öldüreceksin.
Ben boş ver. Anam yanlış vurdum. Bekleme süresi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Adamsın Rosa. Git oyna oradan, gidin gidin. Ben ultim varsa direkt onların yanına gidiyorum.
Yok.
Var. Korumaya geldim ve gol attık.
Tamam.
Dur bakalım görev bitmiş mi?
Yine görev ya. Bitmedi hiçbiri.
Uy, bu bitmiş. Arkadaşlar bir tane daha kutumuz var sandım ama tabii ki de şey altın aldık.
Tamam. Şimdi sen tut kamerayı, şey yapmadan. Kamerayı adam gibi tut.
Göremiyorum.
Neden tutamıyoruz? Tamam arkadaşlar şöyle. Pardon bir saniye arkadaşlar, şu altını alalım.
50 altın, 50.
Necati adam göster ya şunu. Ya da dur dur.
Ya senin elinde.
Bekle. Arkadaşlar bir saniye geliyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Şöyle. Kiminle gitsem? Karlı.
Savaş topuna girdi. Rakipte Rosa, Primo ve Pok var. Bu Pok gibi karakter. Bence oyunun en kötü Oha lan ne biçim gözüküyor. Bak oyuna bak nasıl gözüküyor. Yapmasaydın keşke onu.
Oha. Bu çok inanılmaz bir gol. Yemiş.
Abi 0 kupadasın nasıl yedin ya? Ben 100 kupadaki adamla kazandım ya.
Abi.
1-0 geride şu an ablam 2-0 olacak gibi. Ve oldu mu? Oldu. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yenilgiyi kabul edemem, bir maçta atacağım.
Hayır atamaz. Abi yani niye atıyorsun sürekli? Uy.
Senin tipini gösterebilirim.
Tipimi göster arkadaşlar. Göstereyim mi?
Göstereyim.
Şu an göstereyim misin?
Göstereyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu video tam tamına sizden 2 like bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Man. Ne oldu? <laughs>